Bu kız altın bir kolyeyi aldı ve yuttu. Altını bedavaya almak istemişti ama mağaza sahibi hemen güvenliği aradı ve tüm kapıları kilitledi. Tam o sırada zengin bir adam içeri girdi ve bu altın kolyenin parasını ödeyeceğini söyledi. Sonra kıza dönerek yuttuğu tüm altınların ücretini karşılayacağını söyledi. Bunu duyan kız sevinçten deliye döndü. Vitrindeki tüm altın yüzükleri yuttu ve bayıldı. Gözlerini açtığında lüks bir otelde olduğunu gördü. Ne olduğunu anlayamamıştı. O sırada aynı zengin adam tekrar geldi. Kız ona nerede olduğunu ve neler olduğunu sordu. Adam korkacak bir şey olmadığını, bir doktorun yardımıyla tüm altınların midesinden çıkarıldığını söyledi. Sonra kahvaltı yapmayı önerdi ve iki seçenek sundu. Bir tabakta sade yemek vardı, diğerinde ise altın. Kız düşünmeden altını seçti. Sonra adama karşılığında ne vermesi gerektiğini sordu. Adam hiçbir şey vermesine gerek olmadığını, her şeyin ücretsiz olduğunu söyledi. Kız altını alıp gitmek istedi. Ama adam onu durdurdu ve başka bir çuval altın çıkardı. Eğer burada kalıp her gün sadece bir altın yüzük yerse bu altın paraların da onun olacağını söyledi. Kız kabul etti ve büyük hayaller kurmaya başladı. Ancak 2 gün aç kaldıktan sonra gece gizlice bir şeyler yemeye karar verdi. Buzdolabını açtı ama içinde hiçbir şey yoktu. Üzgün şekilde kapağını kapatırken evin hizmetçisi geldi. Kız onu görünce korktu. Çünkü zengin adam onun gizlice yemek yiyeceğini tahmin etmişti ve hizmetçiyi onu izlemekle görevlendirmişti. Kız hizmetçiye bir şeyler yemesi için yalvardı ve hizmetçi ona acıyarak bir sandviç verdi. Siz böyle bir kolyeyi yutmaya cesaret eder miydiniz?